لِتَكُونُوا şühedâ. Bu da şühedâ, şahit kelimesinin çoğulu, yani şehit. Şehit ayrı bir dava. Biliyorsun bir şahit var, bir de şehit var. Şehit de aslında şahit olan insandır. Cenab-ı Hak Allah yolunda ölen ölüye niçin şehit demiştir? Bunun manası var, kitaplarda açıklıyor. Çok kısa arz edeyim. Ölürken ruhunu hani bir sava- İslam savaşında, İslam cihadında, İslam yolunda kurşunla, sopayla neyse ruhunu teslim ederken cennetteki makamını Allah ona gösterdiği ve de onu canlı olarak gördüğü için cennetin şahidi anlamına şehit deniyor. Vallahi cennetteki yerini görmeden şehit ölmez. Otomatik cennettir yani. Sorgusuz sualsiz. Şehit bu demek. Cennetteki yerine şahit olan demek. Yoksa niye şehit desin yani? Niye meyyit demiyor? Meyyit, bak bir de meyyit var. Meyyit ölmüş diyor. Alelade bir ölü. Şehit fevkalade ölü. Fevkalade. Adetin dışında. Ona da şehit denmiş. Şüheda, yani şehitler. Bütün bu kelimelerin ifade ettiği mana şahit olmakla ortak, şahit olmakla ortak ifade ediyor. Hatta şehitleri biliyorsunuz üstüyle başıyla gömerler. Şehitlere kefen giydirilir mi, giydirilmez mi? Giydirilmez. Şehidin kefeni üstüne elbise kurşunlanmış yahut neyle öldürülmüşse yarasıyla kanlarıyla beraber gömülür. Şehide kefen giydirmek hakarettir. Yıkanmaz öylece kanlı kanlı, üstlü başlı. Niye? O kanlar, o elbiseler onun ne olduğuna mahşer günü şahitlik edecek, ne olduğuna? Şehit olduğuna şahitlik edecek. Bunlar meseledir ya. İşaret, alamet bunlar onun şehitliği hakkında. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Biz bu şahitliği nereden alıyoruz? Bakın şimdi. Güneşe aynayı tutarsanız ayna ne yapar? Güneşin ışığını karşıda bir yere yansıtır. Demek ki güneş bu aynada değil. Bu keramet aynada değil. Esas nerede? Güneşte. Aynen ümmet-i Muhammed de yeryüzünde şahit, Allah'ın şahitleri olarak ifade ediliyor. Bu şehadeti, bu üstünlüğü, bu tanıklığı kimden alıyor? Ve yekûne rasûlü. Bak Resul çıktı ortaya. Aleyküm şehida. Sizin üzerinize de Allahu Teala Habibini, Resulünü şahit yaptı. Sizin şahidiniz Habibullah Muhammed Mustafa, siz de bütün insanların şahitsiniz. Kaynağımızı gösterdi. Ne kadar tatlı bir ayet ya Rabbi, ne kadar önemli, ne kadar insanı düşündüren, saatlerce değil günlerce bir ömür boyu üzerinde durulması gereken muhteşem bir ayet, muhterem bir ayet.